Guslün farzları. Sual. Dört mezhebe göre guslün farzları nelerdir? Cevap. Hanefi mezhebine göre guslün farzı 1. Ağzın içini yıkamak, 2. Burnun içini yıkamak, 3. Bedenin her yerini yıkamak. Göbek içini, bıyık, kaş ve sakalı ve altlarındaki derileri ve baştaki saçları yıkamak farzdır. Gözleri ve kapalı küpe deliğini yıkamak gerekmez. Ve şimdi de Maliki mezhebine göre guslün farzı 1. Niyet, 2. Bedenin her yerini yıkamak, 3. Delk yani yıkaman yerleri ovmak, 4. Muvalat yani ara vermeden uzuvları peş peşe yıkamak, 5. Saçları hilallemek, arasını iyice yıkamak ve ıslatmak. Şimdi ise Şafii mezhebine göre guslün farzı 1. Niyet, 2. Bedenin her yerini yıkamak. Bazı kitaplarda Şafii'de guslün farzı 3'tür deniyor. Bedendeki necaseti temizlemeyi de ekliyorlar. Beden yıkanınca necaset de temizlenmiş olacağı için guslün farzına 2 denmesinin mahzuru olmaz. Ve son olarak Hanbeli mezhebine göre guslün farzına bakalım. Guslün farzı 1'dir. Bu da bütün vücudu yıkamaktır. Bu guslün rüknüdür. Yani guslün içindeki farzdır. Gusle başlarken niyet etmek ve besmele çekmek de farzdır. Ağzın ve burnun içi bedenin dışı sayıldığı için buraları da yıkamak farzdır. Bunlar da ilave edince guslün farzı 5 oluyor. 1. Niyet etmek, 2. Besmele çekmek, 3. Bedenin her yerini yıkamak, 4. Ağzın içini yıkamak, 5. Burnun içini yıkamak.